Türk sanayisinin öncülerinden Nuri Demirağ, Türkiye'yi havacılıkta dışa bağımlılıktan kurtarma vizyonuyla yaşıyordu. Bu hayalle 1936 yılında Beşiktaş'ta ülkenin ilk özel uçak fabrikasını kurdu. Fabrikasında Türk mühendis ve işçileriyle birlikte NuD38 gibi yolcu uçakları üretiyor, hatta yurt dışına satmayı planlıyordu. Ancak bu büyük hayal trajik bir olayla sona erdi. NuD38 modelinin test uçuşu sırasında uçağın baş pilotu ve Nuri Demirağ'ın yakın dostu olan SelâhattinAlan bir kaza sonucu hayatını kaybetti. Kazanın nedeni iddialara göre iniş pistinin kenarındaki uygun olmayan hendeklerdi. Bu elim olay Nuri Demirağ için sadece en yakın dostunu kaybetme acısı değil, aynı zamanda hayalinin de sonu oldu. Devletin uçak siparişlerini iptal etmesi ve fabrikaya olan güvenin sarsılmasıyla Demirağ'ın fabrikası kapandı. Bu trajik olay, Türk havacılık tarihinde büyük bir vizyonun ve kişisel bir fedakarlığın acı bir şekilde kesiştiği unutulmaz bir dönüm noktası olarak yerini aldı.